Merhaba değerli dostlar. Bu hafta size O T T indikatörünü anlatacağım. O T T indikatörü değerli hocamız Anıl Özekşi'nin e, oluşturduğu bir indikatör ve Kıvanç Özbilgiç tarafından da e, TradingView'e uyarlanmış. E, aynı zamanda Matrix'te de var. E, izlediğim videolar içerisinde görüyorum. O T T indikatörü çok önemli. E, onu her yerde kullanabilirsiniz. E, özellikle bu haftada e, Anıl Hoca'nın bir tweet'i vardı. O T T çok iyi çalıştı e, endekste diye. Gerçekten öyle öyle çalışıyor. Bunun detaylarını anlatacağım size. Ee, öncelikle şöyle yapalım. Ee, kısa bir açıklamamızı e, ben okuyayım tekrardan. Ge- sonra geçen haftayı değerlendirelim. Sonra O T T indikatörü, sonra da önümüzdeki haftayı O T T indikatörünün eşliğinde değerlendirelim. Bakalım neler diyor. O T T indikatöründen önemli e, hisseleri de e, ve aynı zamanda değerli dostlar önemli e, mesela işte pariteleri, mesela bir doları da e, yine değerlendirmek istiyorum. E, bakalım inşallah hoşunuza gider. Çok güzel bir indikatör. E, ben de e, gerçekten kullanıyorum. Şimdi şöyle yapalım. Evet. E, hop, yapamadık. Benim bütün ekran gözüktü. <laughs> Önemli ve zorunlu açıklama. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti yetkili kuruluşlar tarafından kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir diyerek hemen değerli dostlarım şöyle yapıyorum. E, TradingView'i açıyorum. Her zamanki gibi bir sıkıntımız var mı? Yok, güzel. Ee, şimdi değerli dostlarım, burada şunu size göstereceğim. Öncelikle O T T indikatörü nasıl açıyoruz? O T T diyoruz buraya, bakın. O T T. Ee, şurada Kıvanç Özbilgiç'i görüyorsunuz zaten. Optimised Trend Tracker dediğimiz, yani optimize edilmiş trend takipçisi e, diye Türkçeleştirebiliriz. E, bunu seçiyoruz arkadaşlar. dokuz bin yüz otuz altı, bakın e, şuradan görebilirsiniz. Bunu seçtiğinizde bize şöyle, Bitcoin açtım ben bu arada. Şöyle bir şey çıkaracak. Bakın böyle bir ekranınız olacak. Mesela Bitcoin ekranıyla başladım. Bitcoin'i de değerlendireceğiz burada. Bakın sell ve buy'ları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok başarılı. Daha bakın Bitcoin gibi çok hareketli ve hızlı bir e, piyasada ne kadar başarılı yerlerde bakın e, buy sell yapmış, görüyor musunuz arkadaşlar? İnanılmaz çalışmış. Yani nokta atışı yapmış günlükte. Günlükte nokta atışı arkadaşlar. Bu arada e, Anıl Hocam da diyor ki saatlikte diyor eğer ki diyor uyuyorsa diyor değerleriniz diyor kesinlikle diyor e, Dakikalıklarda da uyar diyor. Bakın burada da dört saatliğe indim. Bakın çok iyi bir noktada satış ve tekrar reverse aynı şekilde çok başarılı çalışması var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani çok iyi indikatör. Gerçekten çok iyi indikatör. Ee, bunları tabii bir, mesela bir on beş dakikalı inelim. Sadece şey için e, yapıyorum bunu. E, değerli dostlarım. Evet. Şu O B V indikatörümüzü geçen haftaki anlattığım. E, bunu kapatayım izninizle. E, daha güzel gözüksün hem. Evet, burada bir buy demiş. Şurada sell yapmış. Şurada tekrar buy yaptırmış. Hızlı bir şekilde bakın on beş dakikada bile bakın şu an on beş dakikalık. Yani bugün e, sabah kaçta burası? Ha, dünmüş burası. on iki Eylül. Ha, geceden başlayan şu hikaye. Evet. Mesela şurada buy vermiş. Bakın buy verdiği yerde e, aldırmış sizi. Hop yukarıda. Şu an hala devam ettiriyor pozisyonu. Akşam da sat vermiş. Bakın e, akşam değil mi bu? Evet, akşam gece on bir buçukta sat vermiş. Şurada tekrar e, pozisyondan çıkarmış. Şurada tekrar çıkarmış. E, gördüğünüz gibi. Şimdi detaylandırırız bunu. E, ben tabii günlükte biliyorsunuz indikatörleri inceliyorum. Daha doğru olması açısından. E, şimdi e, O T T indikatörünün özelliği ne? Önce onu bir bakalım. Yavaş yavaş. Hemen konuya girdik ama böyle heyecanlandık. <laughs> Bakın O T T periyodu iki, e, percent'ta bir nokta dört olarak standart olarak geliyor. E, burada değerli dostlarım bakın şunları kaldırabiliyorsunuz. Gördünüz mü? Kaldırdım bakın. Veya çizgi var bakın bir tane çizgi geliyor oraya. Gördünüz mü? Support line dediği aslında destek noktası burası. E, bunu hatta böyle indikatörü nasıl olsa çevirirler, başka isimle satarlar. Yani satarlar demeyeyim de e, yayınlarlar diye <laughs> Anıl Hocam çok güzel bir ifade kullanmış. Onun için e, support line dedim falan diyerekten. E, bakın bu çizgi de çok önemli. Bu çizgi, iki çizginin önemini anlatacağım birazdan. Bunu kaldırırsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bu sinyaller kalkıyor. İsterseniz de koyabilirsiniz. Hani dikkatinizi çekmesi açısından. E, bunların tabii burada sell verdiği noktada aslında bu iki çizgi birbirini kesiyor. Kesişimden kaynaklanıyor. Onu gösteriyor sadece aslında. E, ama hani görsellik olarak güzel oluyor, onu söyleyeyim. Bakın burada şunu kaldırıyorum tekrar. Burada da evet burada da fiyatla O T T e, sinyali, cross e, sinyallerini e, şeyini gösteriyor. E, etkisini, birbirine olan etkisini gösteriyor. Mesela bakın burada da e, ne yapıyorsunuz? Şöyle kullanabiliyorsunuz bunu. Bakın ne kadar çok e, şey kullanmışız, e, yani kullanıyoruz. Hmm, daha doğrusu Kıvanç Hoca çok şey yapmış burada. Yani çok emek vermiş. Bakın çok güzel bir şekilde. İsterseniz diyor burada diyor e, al satı değil sadece renklere göre hareket et diyor. Bakın şurada yeşil hop kırmızıya döndüğünde hop burada çıkarsın diyor. Bakın yeşil gir pozisyona, kırmızıda çık, hop yeşilde gir, kırmızıda çık. Gördünüz mü değerli dostlarım? Çok başarılı. Gerçekten çok başarılı. E, burada da yine aynı şekilde e, bu color, yani renklere göre, renk değişimlerine göre e, şeyleri gösteriyor. E, Yani al sat şeylerini gösteriyor. Burada şey var, e, bir bulut gibi bir şey oluşturuyor iki çizgi arasında. Bunu on off yapabiliyorsunuz. Şurayı değiştirebilirsiniz e, E M A tarzında ama ben e, her zaman için biliyorsunuz e, standart kalması gerektiğinin e, taraftarıyım. Yani e, bakın burada da E M A'yı gösterdiğimizde o zaman e, farklı farklı e, şeyler de oluyor. Ama ben var olarak, yani şurada varsayılan olarak ayarları sıfırla dediğinizde varsayılan olarak olmasını e, her zaman için tercih ediyorum. Şurada stil kısmı var. Stil kısmında e, işte support line'ı, şu maviyi değiştirebilirsiniz. İşte kırmızı yapabilirsiniz. Başka bir şey yapabilirsiniz. O T T'nin renkleri var burada. İşte hani yeşil, kırmızı, işte şurası mor olsun gibisinden. Bakın al sat sinyallerini de burada aynı şekilde değiştirebiliyorsunuz. Buralar çok oynayacağınız şeyler değil, onu söyleyeyim. Ee, burada da işte saniyelik, dakikalıkta e, bazı periyotlar. Bunları e, şey yapmıyoruz. Bunları oynamıyoruz. Oynamak istediğiniz bir yer varsa arkadaşlar şu iki yerde oynuyorsunuz. Bence kapanış da oynanmamalı. Onu söyleyeyim. Ee, bazıları H L ikiyi kullanıyor ama bunlar çok e, hani nasıl diyeyim, çok detay, yani teknik analize çok hakim olan kişilerin e, kullandığı stille alakalı. Ben öyle düşünüyorum. Onun için kapanışı, yani e, kapanış fiyatının üzerinden e, yapılması gerektiğini düşünüyorum e, bu incelemenin. O T T periyodu iki. Şimdi bu ne işe yarıyor bu O T T periyodu? E, onu şimdi size açıklayacağım değerli dostlarım. Ama şöyle bir e, baktığımızda geliyoruz şöyle. O diyoruz. Şurada, hatta ben dört saatliğe ineyim burada. Biraz daha e, karmaşık olsun e, durum. Gördüğünüz gibi burada bir stop seviyesi var. E, sell demiş burada gördüğünüz gibi. Burada buy demiş. Güzel yerlerde e, al sat yapmış aslında. Gördüğünüz gibi birebir şey yapmış. Ama mesela şurada bir periyodu bakın değiştirirseniz, bakın bir yaptık periyodu, gördünüz mü? Sell nereye geldi? Buy nereye geldi? Şuraya dikkat edin lütfen. Yani bu hani ayarlayabiliriz dediğimiz yer burası. Yani buy'ı biraz daha erkeni, sell'i biraz daha erkeni çekiyoruz gördüğünüz gibi. Tam bu noktada değil de bakın sell aslında burada sell veriyor. Görüyor musunuz? Şu kırmızı mumda vermiyor. Burada veriyor. Buy da aynı şekilde bak buy'ın ucuna geldiğimizde şurada. Dolayısıyla burada bir çok az da olsa yatay trend tabii ki. Yatay trend biliyorsunuz indikatörler e, çok sağlıklı çalışmaz. Bunu her zaman söylüyoruz. Zaten yatay trendde sağlıklı çalışan bir indikatör olsa, tek bir indikatörden bahsediyorum. E, destekleyici şey diğer indikatörler kullanılabilir. E, o indikatöre paha biçilmez. Onu da söyleyeyim. Bakın burada buy ne yapıyor o zaman? Buy dediğinde burada aldırıyor. Gördünüz mü? O zaman şurada sattırıyor. Ve e, ve burada sata geçtiğinizde de şunu da yakalıyorsunuz. Hani ta buraya kadar bakın e, alım yaptırmıyor. E, mesela O T T periyodunu bu şekilde, tabii bu sadece dört saatlik ve Bitcoin için geçerli. Bunu mesela dolara çevirdiğimizde bu aynı şeyi vermeyebilir. Bakın Dolarda da bakın şurada buy vermiş. Hemen şurada. E, şurada da sell vermiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Mesela burada bir zarar ettirmiş küçük ama sell verdikten sonra şu, şuradaki e, şu periyodun e, uzunluğuna bakın. Yani sizi şurada e, devreye sokuyor. Bakın sekiz kırk altıda devreye sokuyor e, ve sekiz otuz dörtte çıkarıyor ve tekrardan al verdiriyor. Hala alını da sürdürüyor. Yani e, dolayısıyla e, her yerde e, farklı çalışabilecek e, bir şey. Burada biraz ayarlarla oynamak isterseniz, bakın istemezseniz de burası şey klasik. Bir de bunun oranı var tabii. Bakın bu oran da ne işe yarıyor onu söyleyeyim. Bu oran şu e, mavi ile mor çizgiyi birbirine yaklaştırıyor veya, veya uzaklaştırıyor arkadaşlar. E, bu periyot önemli çünkü e, al satları ona göre yapılıyor. Bakın sell nasıl yukarı çıktı görüyor musunuz? Arttırınca periyodu. Bakın şurada. Şuraya kadar çekeceğim bakın ben onu şimdi. Bakın. Gördünüz mü? Oraya kadar çektim. Ama tabii e, bu ayarları hissede oynuyorsanız hisse bazlı yapmak lazım. Ben her zaman söylüyorum. İndikatörlü e, bu şekilde ayarlanabilir ise bence hisse bazlı bakıp backtestini yapıp ondan sonra yapmanız lazım. Yani geçmişte tam oturuyor mu birebir. Mesela ben e, tekrar burada sıfırlayacağım bunu. Ayarları sıfırlayacağım. E, ve e, klasik olarak e, bakacağım ve günlükte bakacağım arkadaşlar. Bakın ne yapmış günlükte. Harika bir şurada hemen kısa sell yapmış. Yani sadece burada bakın zarar ettirmiş. Küçük bir zarar. sekiz sıfır dört ile e, burası kaç? sekiz yirmi arası bir zarar var ama şuradan sekiz yirmide e, şeyi soktuktan sonra pozisyonu bakın sekiz kırka kadar çıkarmıyor hiçbir şekilde ve burada tekrar e, devreye girdiğinde aynı şekilde uzunca bir süre bakın görüyor musunuz yatay bir periyotta e, hareket ediyor. Şimdi şöyle yapalım. Bizim BIST yüze de gelelim. Ha, Bitcoin'e e, zaten bir daha bir bakacaktık. Evet. Nasıl açıklamasını yaptık indikatörün. Bakın Bitcoin'de de arkadaşlar aslında şu tepe noktaları yakalıyor olması e, bence çok başarılı. E, evet şurada uzun şey yapmış ama burada bu ayarlardan bir öne alır, alırsanız mesela şurayı çok rahat alabiliyorsunuz biliyorsunuz demin gösterdim. E, o zaman şurada alıp e, buy da buraya çekilir bir geriye. E, yani bayağı bir başarılı trend olur. Hatta yapalım mı onu? Yani şu hareketten bahsediyorum. Bakın çok başarılı değil mi? Yani şurada size e, sat verdiriyor, şurada al verdiriyor ve pozisyona sokuyor. İnanılmaz iyi. Yani ben çok başarılı buldum e, Bitcoin'deki e, çalışmasını. Bakın burada da çok iyi. Burada da gerçekten güzel noktalarda yapmış. Özellikle yatay trend olmazsa arkadaşlar şöyle düşüş trendi. Bakın Düşüş trendinde size elli dört binlerde devreye sokuyor. Bakın otuz yedi binlere kadar e, sürüklüyor. Yükselişte bakın devreye soktuğu yer otuz iki bin civarı ve e, pozisyondan çık dediğiniz yer elli dört bin civarı, on iki, yirmi iki bin puan. Yani dehşet rakamlar. E, evet, yatayda tüm indikatörler gibi ama e, diğer indikatörlere göre de e, O T T daha iyi sonuçlar veriyor yatayda da. Özellikle ayar yaparsanız. Bunu da unutmayalım değerli dostlarım. Şimdi ben e, tekrar bu ayarları varsayılana alacağım. Ayarları sıfırla diyorum. Evet. E, şimdi altına bakalım mesela. Dolara baktık. Dolara tekrar bir bakalım hızlıca. E, dolar sekiz kırk yedide ve hala e, al konumunda gördüğünüz gibi. E, şurada bir sat gelmişti daha öncesinde. Şunu şöyle sona atalım. Evet. E, ama şu anda hala al konumunda gördüğünüz gibi. E, bakalım e, tekrar sat gelecek mi? E, satı da şurada verdiğinde bakın sekiz kırk birde verdiğinde e, bayağı ciddi bir marj olmuş. İsterseniz siz burada artık desteğe geldi diyerek çıkabilirdiniz. E, burada da tekrardan e, sekiz kırk seviyelerinde tekrardan al vermiş. Hatta daha önce al vermiş de şurada çünkü bir e, şey var, bakın görüyorsunuz uzun bir iğne var. E, belki sekiz kırkın altında al verdi. Onu bilmiyorum. Al verdiği zaman görmek lazım. E, bir de burada bir altına bakalım. Hem bu şekilde altını da değerlendirmiş oluruz. Önümüzdeki haftayı da değerlendirmiş oluruz. E, evet. Altın artık tekrar bir al verdi. Neden? E, günlük değil mi bu? Evet. Altın bin yedi yüz seksenlerde ve bin yedi yüz seksende zaten al vermişti. Hala sat vermedi ama bakın şurada kesişim yakın gibi. Eğer ki burada bir kırılım olursa o zaman evet bir şey yapacak. E, ne derler? Bir sat sinyali oluşacak muhtemelen. Bakın burada kesişim olduğunda e, hemen burada al sinyali, burada kesişim olduğunda sat sinyali oluşuyor. Ama güzel noktalarda oluşuyor. Bakın çok ciddi aslında marjlar veriyor. E, mesela şu al dediğinde bin yedi yüz seksende bin sekiz yüz otuza kadar çıkmış ki burası önemli dirençtir. Bunu anlatıyorum biliyorsunuz, altında önemli dirençler olduğunu. Burada mesela satabilirdiniz hiç beklemeden. Çünkü neden? Ana direnç mum da gelmiş, hemen satılabilir. Bu indikatörü özellikle dirençlerle birlikte, hani tek başına özellikle yatayda kullanmayın diyoruz ya, tek bir indikatör. Dirençlerle birlikte kullanılırsa çok başarılı sonuçlar elde edilir. Görünen o. Şimdi bizim BIST yüze geleceğiz ama tabii BIST yüzde de değerli dostlarım bakın burada pozisyona soktuğu yer bin üç yüz seksen beş. Bakın bin üç yüz seksen beşte pozisyona sokmuş. Ee, ve e, geldiğimiz yer bin dört yüz otuz sekiz ki buralarda e, istersek çıkabilirdik tekrar bir tepeye geldik diye. E, ama onu da yapmamışız gördüğünüz gibi. E, yani yapılmıyor genelde. Burada da bakın tepede sell veriyor, yani sat veriyor. Bunu tabii V I O P tarafında bakmak lazım. V I O P'a geçelim. Bakın V I O P'ta da burada alı vermiş. Bakın V I O P'ta al verdiği yer bin beş yüz yirmi. Ee, şu anda satı daha vermedi. Belki yukarı doğru gidecek, devam edecek. Yani onu bilmiyoruz. Ee, ama şu an bile satılsa ciddi bir marj var.
E, onu şurada mesela daha kolay ifade edebilir miyiz? Mesela şöyle şu geçen seneki boğa trendinden almış. Şurası değil mi? Yanlış görmüyorum. Şurası, evet. bin iki yüz seksende al vermiş arkadaşlar. Bakın hiç sattırmamış. bin iki yüz seksende. Şurada sattırmış. bin altı yüz altmış sekizde. bin iki yüz seksende al verdiği yer neresi ya? otuz Ekim iki bin yirmi. Çok başarılı. Yani şuradaki marj, değerli dostlar, buradaki marj dehşet bir marj. Yani bin iki yüz seksenden e, siz bin altı yüz seksene kadar eğer ki gidiyorsanız yani dört yüz puan, hani sadece on kontratta kırk bin yapar. Yani inanılmaz dehşet bir rakam olur. Yani V I O P için konuşuyorum. E, gördüğünüz gibi çok başarılı. Şimdi şey yapalım. Benim biliyorsunuz üç tane e, ağır abi var. Onlara bakalım. Aselsan, Şişe, Tüpraş. Orada nasıl çalışıyor günlükte bakalım. Evet, şu anda e, Tüpraş'ı daha öncesinde bir al vermiş. E, şey Aselsan'da. Ne oldu dedim birden. on dört civarında. Sonrasında selini on beş kırk sekiz civarında e, sel vermiş. Şurada tekrar bir buy vermiş. on beş altmış, on beş yetmiş civarında. E, şurada bir şey var. on beş otuz civarında tekrar sat vermiş. E, burada bir yatay trend söz konusu tabii. Uzunca süre. Bakın uzunca süren. E, dolayısıyla burada e, bazen çok şey olmuyor ama şurada küçük bir zarar ettirmiş. E, bu zararları zaten göze almak zorundasınız. Çünkü bir trend yakaladığınızda şunun gibi bakın. Burası aslında çok küçük bir trend arkadaşlar. Burada bile ciddi kar ettiriyor. E, bakın şöyle bir trend yakaladığınızı düşünün. Şöyle on altı yetmişte giriyorsunuz pozisyondan. Çıktığınız yer on sekiz elli ve isterseniz buralarda bile çıkabilirdiniz. Hani tepeye geldi artık diye. Yani şu kırmızıyı görür görmez çıkabilirdiniz mesela. Aynı şekilde bakın burada on yedi doksanlarda giriyorsunuz. on sekiz altmışlarda çıkıyorsunuz. Bunun gibi. E, şişeye bakalım. Şişede ne diyor? Evet, şöyle sona gelelim. Evet, şişede bakın. Şişede de muazzam çalışmış. Şişeye yedi altmışta al vermiş. yedi altmış yedide e, sat verdiği nokta şurası. sekiz yetmiş. Evet, yedi yetmiş, sekiz yetmiş. iki lira arkadaşlar. iki lira sizi yukarı götürmüş. Yani yedi bin lira koyduğunuzda e, şey altı, evet yedi bin lira koyduğunuzda e, iki lira değil mi bu? yedi yetmiş, sekiz, yani bir lira. bir lira. Yani yedi bin lira koyduğunuzda bir e, sekiz bin olduğunda bin lira kar etmişsiniz. Sadece orada yüzde ondan fazla, öyle düşünün. E, evet değerli dostlar, bir Tüpraş'a bakalım. Şu anda sel vermiş. Onu da dikkatinizi çekmek isterim.
E, çünkü biliyorsunuz şişe sekiz seksen ana desteğini kırdı. sekiz altmışı da kırdı. E, onun için selde toparlarsa tekrar ala döner. E, burada da bakın pozisyon devam ediyor Tüpraş'ta. E, Tüpraş'ta da güzel bir yerde. Yani şu ortasından alıyorum. Hani aşağıdan alamadığımızı düşünüyorum. doksan altıda al vermiş. Hala al arkadaşlar. Yani yüz iki liraya gelmiş. Daha önce yüz altı lira doğru bir hareket yaptı biliyorsunuz. yüz beş küsür. Hala alda e, gayet iyi. Yüksek bir oran e, bana göre. Bakın sel verdiğinde de yüz iki buçukta sel vermiş. E, tekrar burada e, doksan altılarda e, tekrardan sat vermiş. E, bence çok başarılı çalışmış. Daha öncesinde de bakın burada seksen dokuzda al vermiş. Şuraya kadar doksan dokuza kadar tabii on lira değil mi? Yani on lira bayağı ciddi bir e, şeyle e, kar yaptırmış. Bakın sat verdiği yer de burada yüz dört. Tekrar al verdiği nokta şurası doksan dört, on lira. Bakın on lira on lira kazandırıyor. Yani o sert hareketleri yaptırdığında on lira on lira kazandırıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani aslında biraz da böyle hareketli, Tüpraş çok hareketli bir kağıt değildir biliyorsunuz. Ee, daha hareketli bir kağıt olsa o hareketleri özellikle çok inip çıkanlar hani oluyor ya, öyle bir kağıtta çok daha başarılı sonuçlar elde edebilir diye düşünüyorum. Ee, çok başarılı. Bir de Ereğli'ye bakalım. Ereğli biliyorsunuz endeksi en çok etkileyen hisselerden birisi. Evet, o da seli vermiş zaten burada. Bakın şurada kesmiş zaten. Burada şurada kesmiş. on dokuz liralarda hala sel durumunda. Bakalım. İşte demin bahsetmeye çalıştığım şey bu. Eğer ki şurada bir artık toparlanma görürsek, burada bir şey olursa değerli dostlar, kesişim olmaya kalkarsa burada hemen satacaksınız. Bunu sat vermesini beklemeyeceksiniz. Çünkü sat mesela on sekiz ellilerde olur ama bakın bir desteğe gelmiş. Ha, destek kırılırsa evet aşağıya doğru gider hala ve sell pozisyonunu korursunuz. Ama bakın şurada desteğe gelmiş çok bariz. yirmi seksen dört desteği. Burada artık on sekizden almışsınız. Hani yirmi seksene gelmiş. Orada çıkabilirsiniz. Bakın ikili tepede oluşmuş. Orayı da geçmiş. Onun gibi şeyleri dikkate alabilirsiniz. Burada hatta isterseniz şunları da şu hani anlattım ya, bunları biraz ayırabilirsiniz. Bunları ayırırsanız kesişim, mesela şu kesişim olmaz. Onu göstereyim hemen. Onları ayırmak ne işe yarıyor? Biraz daha uzun sizde pozisyonda duruyor. Pozisyonda e, bekletiyor. Böyle çok kısa, küçücük bir kesişim burada. Gördüğünüz gibi şu uzun e, mumun, yani fitilin uzun olmasından kaynaklı o da. Burada hemen kes vermiş ama hemen al vermiş. Bak görüyor musun? Küçücük bir yer. Aslında burada pozisyon devam ettirilebilir. Bunu işte biraz daha geriye alıverirseniz şuradan, yani şu O T T periyodu dediğimiz yerden Böyle sell buy yaptırmaz. Bakın gördünüz mü? Demek istediğim bu. Yani işte hisse bazlı da böyle bazen ayar yapmak lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o çok iyi. Burada aldığınızı bakın nerede sattırıyor. O zaman Ereğli'de on dört yetmişte aldığınız arkadaşlar. Nerede kesti? Burada kesti. on sekiz yetmiş. beş lira. on dört yetmiş, on sekiz yetmiş. dört lira. Çok ciddi bir rakam. Yani on sekiz yetmiş şurası değil mi o? Evet şurası. Ama şurada aslında kesmiş ama burada sell vermiş. Yani işte on sekiz seksen civarında e, aldığınızda e, on sekiz altmış civarında veya elli civarında çıkıyorsunuz pozisyondan. E, bakın on sekiz ellide tekrar girdiğinizde e, on dokuz elliden çıkıyorsunuz ve hala devam ediyor. Gördüğünüz gibi harika bir indikatör. E, bu indikatörün e, ayarlarını da gösterdim size. Şimdi o zaman BIST yüze tekrardan bir göz gezdirelim. Evet, BIST yüz şu anda hala aslında al pozisyonunu koruyor. Eğer ki bu hafta e, güzel bir mum alabilirsek arkadaşlar, yukarı doğru bir hareket yapabilirsek özellikle altmış ikinin üzerinde e, bence bu al pozisyonumuz devam eder. E, ve e, inşallah da o şekilde olur. Bakın e, BIST otuz sadece bir sell vermiş. Demin bahsettiğim şey bu. Bakın küçük bir kesişim. Burada bir tane şöyle bir yeşil mum. Bunu hemen yukarı çeker. Bir tane daha buy gelir burada. Yani bir daha al verir. E, bunlara dikkat etmek lazım. Böyle küçük kesişimlere. Hacme de bakmak lazım tabii. E, veya bir destek e, direnç noktalarında mı onu da görmek lazım. Onun için ben bu bin beş yüz otuz beşi önemsiyorum. İşte üzerinde kapadık. Bakın bin beş yüz otuz beşin altında kapatmaya devam edersek, özellikle on beş tarafına doğru gelirsek, BIST otuzdan bahsediyorum. Ee, o zaman bu sell gerçekten sell olur. Yani aşağıya doğru çünkü bir e, kırılım gerçekleşmiş olur. Bu kırılım devamı da gelir. Burada hemen bir toparlanma durumu var. İnşallah bu hafta toparlanırız. Onun için bu hafta e, şöyle haftalıkta bakalım endeksimize. Bu hafta önemli bir hafta. E, BIST yüz için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haftalıkta da buy vermiş. Çünkü haftalık sinyaller biliyorsunuz her zaman oluşmaz. Buy vermiş. İnşallah şurada da bir güzel yeşil alırsak bence bu buy devam edecek. Bakın şöyle bir buy geldiğinde kolay kolay bırakmıyor çünkü. Sell geldiğinde de kolay kolay bırakmıyor. Çünkü aşağılara kadar bakın sarktırırsa da yine sonrasında hareket yukarı doğru devam ediyor. İnşallah güzel bir alımla haftaya başlar ve haftayı da güzel böyle uzun kırmızı içi dolu bir mumla kapatırız diyorum. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım O T T indikatörünü beğenmişsinizdir. Bu vesileyle tekrardan Anıl Özekşi hocama ve Kıvanç Özbilgiç hocama tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. Harika bir indikatör. Bunlardan faydalanalım. Üstadlara saygımız sonsuz arkadaşlar. Yani E, onlar bize e, gerçekten, şöyle bir ekran alayım. Onlar bize gerçekten e, çok değerli şeyler e, katıyorlar. E, kendi yazdıkları indikatörlerle, biliyorsunuz ben daha önce de Kıvanç Hoca'nın P M X indikatörünü ve diğerlerini de, diğer başka bir sürü indikatörü de burada değerlendirdim. E, böyle kişiler çok değerli kişiler ve bunları ücretsiz yapıyorlar değerli dostlar. Yani istediği parayı istese bu indikatörü satsa olur ama yapmıyorlar. E, böyle kişilerin değerini bilmemiz lazım. Yani ben takipçi sayılarına bakıyorum bazen, yani yüz binler falan filan, yani hikaye arkadaşlar. Yani olmadık kişilerin bir milyon var. Yani herkes borsacı. Ee, yani bu değerli kişilerin e, takipçisi yani binlerle sınırlı. Yani şaka gibi. E, böyle değerli hocalarımızı e, şey yapmayalım, e, küstürmeyelim, küstürmeyelim e, ve değerini de bilelim. Onlara e, gerektiğinde bir şey paylaştıklarında hemen destek verelim, beğeni yapalım, yorumla destek verelim. Bunlar çok önemli. E, psikolojik olarak onlar da kendilerini daha iyi hissederler. E, ihtiyaçları yok ama küçük bile bazen böyle olumsuz şeyler oluyor. Bakın Twitter'da da olmaya başladı şu son zamanlarda. İnsanların morali bozuluyor. Gerek yok. Herkes elinden geldiğince bir şeyler paylaşmaya çalışıyor. E, bence e, hep birlikte daha güzeliz. Her zamanki sözüm budur biliyorsunuz. Ee, İnşallah daha da güzel günler görürüz hep birlikte. Ee, teşekkür ediyorum. Herkese iyi bir e, hafta diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı, e, üstüne de abone olmayı <laughs> unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Çok sağ olun.